Merhabalar sevgili İkizler Burcu. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Kısa bir video olacak diye düşünüyorum. Gidişata göre değişir tabii ki. Evet, şimdi bir bakalım dış kısımdaki görüntülerde bakın şurada bir e, karşı tarafın umursamazlığı var. Yoksa siz misiniz o? Niye karşı taraf dediysem? Ee, öyle demek ki öyle çıktı. Yani iki taraf da memnuniyetsiz aslında. Bir baş dönmesi yaşadım şu an itibariyle. Bir baş dönmeniz mi var? Bir rahatsızlığınız mı var? Kafaya mı çok takıyorsunuz? Evet. Şimdi şöyle bir göstereyim önce. Fincanın içinden ne hissettim? Ee, şu ayrı ayrı parçalarda dertleştiğiniz, derdinizi anlattığınız, sanki böyle yeniden kavuştuğunuz bir arkadaşınız, bir dostunuz var. Böyle telefonda da olur, karşılıklı da olur ama böyle bir sarılma, bir koşma, ya bir dertleşme, sanki kırk yıllık anı biriktirmiş, dertlerinizi anlatır gibi, heyecanlarınızı anlatır gibi, yapacaklarınızı sıralar gibi olmuşsunuz. Ee, birileriyle dertleşiyorsunuz. İş e, teklifi bekleyenler için şunu söyleyeyim. Bir yerden bir iş teklifi alacaksınız. Yani ya bir haber gelecek ve böyle sevineceksiniz. Dişlerinizi görüyorum. Ne bileyim, atama olabilir. İçimden ne hikmetse böyle sözler söylemek geçiyor. Böyle bir şeylere sevineceksiniz. Bir telefon gelecek. E, sonrasında oturup düşüneceksiniz valiz hazırlarken, eşyanızı mı hazırlarken. Ya da bir yolculuk çıkacak karşınıza ama siz o valizi hazırlarken bayağı bir düşüneceksiniz. Vazgeçsem mi, gitmesem mi, doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Aslında bir heyecanın, bu neyin bir geri böyle şey olacak düşünmesi biliyor musunuz? Ee, çok uzun zaman evde kalındı ya da böyle normal hayata geçilmedi. Onun bir adaptasyonu, adaptasyon bozukluğu olabilir. Bir türlü adapte olunamayabilir normal hayata. Bununla alakalı olabilir. Yalnız şurada bir şu yüzü görebiliyor musunuz? Şu yüzü bakın, bir, iki, üç. Şurada bir bakış, şurada bir yüz. Yani hem yüz ifadeleri olarak da görebiliyorum. Başka şekillerde de gözüküyor. Ee, bir Z harfi var.
Z harfi bir haber mi getirmiş size ya da getirecek? Ee, böyle çekinerek söylediği, söylesem mi söylemesem mi diye biraz sinirlisiniz o kişiye karşı. Ee, böyle tavırlarınız sert, ee, bir türlü yumuşayamıyorsunuz. Böyle içten içe unutamıyorsunuz yaptıklarını. Ee, bu yüzden maalesef e, böyle tedirgin. Böyle insanlar size çok yapıştıkları zaman sinir oluyorsunuz. Ama böyle aslında o ins- yapışan insanı seviyorsunuz diyelim. Bir süre sonra sizin enerjinize kapılıyor çevrenizdeki insanlar ve sonrasında sinir olup üf, niye bu kadar yapıştı falan dediğinizi hissediyorum şu anda. Sonra sizden uzaklaştığı zaman da bir daha üzülüyorsunuz. Tam bu noktada çözmeniz gereken tarafınız bu. Bu fincanda bunu hissettim. Demek ki bu aralar bundan böyle muzdarip olacaksınız, rahatsız olacaksınız. Çok görüşmek istediğiniz kişiler olursa bu söylediğim sözleri hatırınızda tutun. Biraz kendinizi çekin. Ee, çok sosyal oluşunuzu anlıyorum. Çok enerjik oluşunuzu anlıyorum ama e, asıl hayatınızdaki kişinin sizden beklentisi, yani beklediği şeyi yapamadığınızdan kaynaklı bir anlaşmazlık. Ee, karşı taraf kendine göre güya hayatı e, yutmuş biri. Bakın, karşınızdaki kişi, hayatınızdaki kişi olur, kim olursa olsun. Ben sadece karşınızdaki kişi diyorum. İster evli olun, bekar olun, anneniz babanız olsun, sevgiliniz olsun, arkadaşınız olsun. Güya her şeyi yutmuş, öğrenmiş, sentezini yapmış, hayatı bir güzel yaşamış, tecrübelerini edinmiş. Kendi yaşadığı gibi de sizin de hayatı öyle yaşamanızı bekliyor. Eğer onun gibi yaşamıyorsanız, kendiniz gibi yaşıyorsanız çok büyük eleştirilere maruz kalıyorsunuz ve bu sizi çok rahatsız ediyor. Bunun da farkında değilsiniz. Bakın e, ne biliyor musunuz? Ben şu an söyledikten sonra düşünüp belki de aa, evet öyle diyebilirsiniz. Çünkü bazen anlamayız, dışarıdan söylendiği zaman anlarız. İşte çevremizdeki insanlar ya da hayatımızdaki insanlarla hayallerimizi paylaştığımız zaman tepkiler bunlardır. Ee, sonra sonra bildiğinizi okuyorsunuz ve bu sefer e, kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya geliyorsunuz. Ne yaparsam yapayım olmuyor. Ne yaparsam yapayım bu kişiler, yani bu insanlara niçin yaranamıyorum diyorsunuz. Ne yaparsam yapayım, neresinden tutarsam tutun, tutayım bu iş elimde kalıyor diyorsanız e, oturun, iyice bir düşünün. E, insanlara göre yaşayamazsınız. İnsanları memnun etmekle inanın bitmez. Biraz kafanıza göre yaşayın. Biraz genel geçer toplumsal kuralları da ihmal etmeyin. Onları böyle bir e, harmanlayıp bir e, Kendi bildiklerinizle, doğru bildiklerinizle, insanlara zaten ucunun dokunmayacağı şekilde bir şekilde yaşamayı kendinize layık gördüğünüz hayatı yaşayın. Çünkü herkesi memnun etmekle inanın ne zaman vakit kaybedilir. Ee, zaten sevdiği insanlar insanın yanında kalır. O yüzden kendi bildiğiniz gibi yaşayın. İnandığınız şeyi yapın, çekinmeyin. Araba mı kullanmak istiyorsunuz? Araba kullanın. Çıldır, yani çılgınca böyle bir yere mi gitmek istiyorsunuz? Ee, gidin, gezin, yürüyün, koşun. E, spora mı yazılmak istiyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? <laughs> Spora da gidilmez ki şimdi her yer şey diye. Yani ne bileyim, içimden onlar geçti sizinle ilgili. Demek ki bunları yapmak istiyorsunuz. Ee, yani yapmak istediğiniz şeyleri engellediklerini düşündüğüm için bunları söylüyorum. Yapmak istediğiniz şeylere destek olmadıkları için. Ee, karşı taraf kendi dünyasında yaşıyor. Bakın, karşınızdaki kişi balık burcu olabilir, aslan olabilir, koç olabilir. Bunlar böyledirler. Başka kim olabilir? Yani onlara göre de tabii ki sizler hatalı olabilirsiniz. Oturup konuşulacak olursa. Ee, ama genel manada ilk, ilk olarak bütün hayatınızı, gönlünüzü ve sevginizi açtığınız için bunlar başınıza gelmiştir. Kötü niyetten değil. E, o yüzden kendinizi üzmeyin, hırpalamayın. Doğru bildiğiniz yolda ilerleyin. Sevenler zaten kolunuza takılıp gelecektir. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.